Şu ana kadar tüm arkadaşlarım, burada görev yapan arkadaşlarım hep en iyisini yapmaya çalıştılar ve en iyisini başarmaya çalıştılar. Bizim de amacımız daha iyisini yapabileceğimize inandığımız için bu göreve talip olduk.
Şansınızı nasıl görüyorsunuz başkanım?
Onu delegeler belirleyecek. Biz çıktığımız yolda kazanmak için çıktık ve kazanacağız.
Kongre takvimiyle ilgili bir bilgi var mı?
İYİ Parti Genel Merkezi'nde, Tekirdağ Genel Merkez'de toplantısını yaptık. 19 Temmuz diye konuştuk. Fakat bunu Ankara Genel Merkez'den onayını bekliyoruz. Yani 19 Temmuz diye gözüküyor şu anda.
Başkanım, siz bu yola çıktınız, bu yolda ilerleme kaydettiğinizde maalesef biz haber yaptığımızda sıkıntıları dile getirebilen parti başkanlarının eksikliğini çektik. Sorunları basında yansıdığı zaman dile getirip arkasında olup çözüm için mücadele edecek misiniz? Bunun sözünü almak istiyoruz sizden.
Şöyle söyleyeyim, şu anda Tekirdağ'da yaşanan bütün sorunların arkasında duracağız, onun çözümleri için uğraşacağız. Bu basında olacak, engelli vatandaşlarımız da olacak, hayvan hakları olacak. Yani Tekirdağ'ımız bir bütün olarak kapsayacak bütün sorunların arkasında duracağımızı söz veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Şaban Bey, bir ittifak söz konusu mu diğer adaylarla?
Şu anki pozisyona göre şu
Diğer adaylarla.
Bir daha sorun.
Anlaşılmadı.
Bir ittifak söz konusu mu? Diğer dört aday var.
Benle ilgili bir ittifak söz konusu değil. Kimse ittifak yapmayacak.
size göre şu an Millet İttifakı Tekirdağ'da yeteri şekilde yürüyor mu? Bunda herhangi bir eksiklik görüyor musunuz?
O soruya şu anda cevap veremem çünkü yetkili bir konumda değilim. Onu yetkili kişiler sorup onlara daha iyi cevap alabilirsiniz.
İl başkanı olduktan sonra cevap veririm diyorsunuz.
O zaman konuşuruz. Başka soru? Tekrar çok teşekkür ederim geldiğiniz için. İnşallah il başkanı olduğumuzda da aynı toplantıları tekrar tekrar yaparız. Basınla ilişkimiz çok iyi.
Bir kalsan yeter.